28 Ocak 2023 Cumartesi sabah, Cumartesi bağlayan sabahın arkadaşlar NBA'de Oklahoma, Cleveland ve Golden State Toronto maçlarını seçtim arkadaşlar. İki maç. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ediyorum. Beşiktaş maçına oynayıp kazanıp mesaj atan, telefon eden dostlara da buradan saygılar. Şans sizin şansınız arkadaşlar. Yani Beşiktaş kombinde yapmışsınız inşallah arkadaşlar. Yani öyle gitmek zorundayız. Şey soruyorsunuz City maçını. Valla arkadaşlar ben ilk yarı 1.5 şey oynadım. 35 oranlar. İlk yarı 2-0 skor, 2-1 skor, ilk yarı 2. Hepsini Arsenal'a oynadım arkadaşlar. Yani ben bunu tercihim bu oldu değerli dostlar. Yani siz de City diyebilirsiniz. Yani kupa maçı arkadaşlar. Her türlü şey çıkabilir. Ama ben lig yani şeyi Arsenal'i ben İngiltere'de biraz zor yeneceklerini düşündüğüm için. Ama kupa maçı arkadaşlar. Onu unutmayın. Kupa maçlarında neler olduğunu hep biliyoruz. Bir de şey vardı, Almanya 3. liginden arkadaşlar. Ona 1-1.5 demiştik. Bilmiyorum o da 2-0'dı ama ne oldu hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Zaten geri dönüşlerde bilmem ne de benim internet arkadaşlar. Zor yani video çekiyorum değerli dostlar. Diğer üçüncü maçımızda neydi? Leipzig maçıydı. Üst 2.5 karşılıklı gol. Valla Labbadia arkadaşlar bilmiyorum yani Stuttgart'ta iyi bir dönüş yaptı. Ben düşer diye bekliyordum ama geçen hafta 2 gün önce muhteşem bir futbol oynadı. Bir 20-25 dakika izleme şansı bulunca çekindim değerli dostlar. Bakalım arkadaşlar Almanya Ligi. Sergen Yalçın ne diyor? Şike diyor. Almanya Ligi şike. Değerli dostlar Sergen Yalçın da öyle diyor. Dün bakın arkadaşlar dün NBA. Boston kendi evinden New York'a uzatmada yeniliyor. 120-117. Brooklyn Detroit'e yeniliyor. Değerli dostlar. Charlotte, Chicago 111-96 ortada olan maç. Cleveland Houston'u yeniyor. Alt tutuyor yine belli. Phoenix, Dallas, Dallas alıyor arkadaşlar. 100 sayı bile çıkmıyor maçta. Clippers'ta San Antonio zaten dedim. Gariban bir San Antonio dedim arkadaşlar. İki çöp Los Angeles takımı anca bunları yener demiştim. Değerli dostlar. Bir beğeni eksik etmeyin. Şansımız yani arkadaşlar tamamen yani adamlar bizi üst ve alta itiyor değerli dostlar.
Artık hangisi gelirse yani oynatan kazanır arkadaşlar bu işi. Bu NBA'de, baskette şansını yoracak. Şansını yordum arkadaşlar. İyi para var. Mesela Brooklyn, Detroit. Bakalım arkadaşlar oranlara. Birkaç kişi atmış arkadaşlar. Birkaç kişi atmış. Abi bu seni dinledikten sonra bu kadar sürpriz ve cesur oynamaya başladık diyen birkaç kişi de var. Onlara da teşekkür ediyorum. Buyur arkadaşlar. Ve son günlerde hep altı oranlarına geldiğinde gördüm arkadaşlar. Şahit oldum. Brooklyn Detroit'e yeniliyor arkadaşlar. Yani artık ne diyebiliriz? Yani Brooklyn'de yenildikten sonra değerli dostlar, Indiana yok, oraya dönmeyelim arkadaşlar. Oklahoma, Cleveland değerli dostlar. Muhteşem bir Oklahoma. Cleveland da iyi değerli dostlar. Cleveland bu sene defansif olarak ortaya çıktı arkadaşlar. Cleveland'ı birkaç üstten yakaladık değerli dostlar. Verdikleri oranlar da bu arkadaşlar. Buyurun. Maç sonu uzatma dahil 1. Alt üst 220,5. Vallahi bravo arkadaşlar. Başka da bir şey yok değerli dostlar. Buyurun. Değerli dostlar. 220. Ben bir Oklahoma'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu 1 diyorum. Maç sonu 1. Eğer bir üst falan varsa 220,5. Bu sene 220,5'tan 6 tane maç verdim. 6'sına da yattım. Maç sonu 1 diyorum arkadaşlar. Ben Oklahoma'nın alacağını düşünüyorum. Yarıya falan girmeyelim. Verdikleri o arkadaşlar. Yani nedir? Yani nasıl bir sistemdir onu da anlamış değilim. Yani bunun nesini de arkadaşlar. Çözmüş de değilim. Değerli dostlar. Golden State değerli dostlar. Bu da enteresan sonuçlar almaya başladı kendi evinde arkadaşlar. Toronto ile oynuyor. 1.30, 2.32. 234,5 üst oranlar verilmiş. Vallahi arkadaşlar 4.5'tan 1.60 oran arkadaşlar. Maç sonu 1 diyorum. 4.5'tan 1.60 oran değerli dostlar. Golden'ın alacağını düşünüyorum. İkinci maçımız da bu arkadaşlar. Diğer maçlar burada Minnesota Memphis maçı dikkat çekiyor değerli dostlar. 237,5 üst verilmiş. Memphis'te oynuyor. 1.96, 1.45.
Valla arkadaşlar bir daha iyi olabilir bu maç ya. Üst alt. Memphis dün Golden State'e 2 sayıyla yeniliyor. Sacramento'ya, Phoenix'e, Lakers'a bir tek 5 maçta Cleveland'a üstünlük sağlıyor değerli dostlar. Minnesota'da Denver yenilgisi. Toronto'yu yeniyor. Houston'ı yeniyor. Houston'a yeniliyor bu kez. New Orleans'ı yeniyor. Değerli dostlar. Şöyle bir New Orleans maçına bakalım arkadaşlar. Kolay değil yani New Orleans. Bu maçımız da geldi arkadaşlar. Üçüncü maçımız Leipzig'e kaldık değerli dostlar. Leipzig'e kaldık. Anthony Edwards benim adamım arkadaşlar. Rudy Gobert valla buna 4 tane bilmiyorum draft hakkı birinci tur arkadaşlar. 32 yaşında bir adam Fransız. İşte, yani bilmiyorum neyin nesi. Valla arkadaşlar Minnesota maçının da ben 1 olacağını düşünüyorum ya. Minnesota Memphis üst alt onu bilemem arkadaşlar ya. Yani üst alta o kadar da girmek istemiyorum. Çünkü tarafta bir sorunumuz yok arkadaşlar genelde. Yani %70 tarafta bir sorun yok. Üst altta üst ne kadar 237,5 pek kafama yatmıyor ama yatsa da yatmasa da arkadaşlar hep değişik geliyor. Yani farklı sonuçlar. Ben 1.96'da iyi oran arkadaşlar ya. Ben Minnesota'nın alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Minnesota'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maçımız bu. Onun dışında Indiana Milwaukee, bu da yani Rick Charlie sevdiğim bir koç arkadaşlar. 3-18 dün oynadı herhalde. Milwaukee oynadı dün. Denver'ı 107-99 söylemiştim arkadaşlar. Milwaukee'nin alacağını. Middleton'la oynuyor arkadaşlar. Antetokounmpo muhteşem bir yani hem defansif hem ofansif. Gerçi Denver'da Jokic yok. Onun da her şeyi o. Indiana 2 alt demiştik yanılmıyorsam. Indiana Orlando'ya yenildi. Chicago'yu yendi.
Indiana Milwaukee 3-18. Valla biz neler gördük arkadaşlar ya. Bir üst diyorum arkadaşlar. Bu maç tek maç bir atın ya. Indiana'nın alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Bir üst bir atın değerli dostlar. İşte ise alt oran arkadaşlar. Şöyle ufak bir değerler atın. Mutlu geceler diliyorum herkese değerli dostlar. Yani Oklahoma ve Golden State arkadaşlar. Değerli arkadaşlar da WhatsApp'ta kupon paylaşıyorlar. Değerli dostlar. Bir Miami Orlando maçını yorumlamadık. Onda oranlar neymiş? Vay be, ben kafa kafaya bekliyordum arkadaşlar. Spoelstra olaya el koymuş arkadaşlar. Orlando oynuyor. 219,5 üst. Allah Allah. Şöyle bak, NBA için 219 hemen gördü mü? Tak diye atlayan bir özelliğimiz var arkadaşlar ya. Vallahi arkadaşlar. Yani oynayacaksanız tek maç arkadaşlar. Orlando'ya basın geçin ya. Ya 3.24 ya da işte buradan 219,5 üst alt seçebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Bir beğeniyi eksik etmeyin. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Değerli dostlar. Hoşça dostça kalın. Mutlu bir hafta sonu diliyorum.